Şimdi ben kullanmıyorum açıkçası Çanakkale Köprüsü'nü ve hani kullanmadığım halde, kullanmadığım takdirde hani benim paramla yapılmış olan bir köprü. Hani bir kere olsun geçmedim. Geçmeyeceğim çünkü geçmeyeceğimi biliyorum. Hani Iğdır'daki, Ağrı'daki, Ardahan'daki adamlar hani onun parasını vererek o köprüyü yaptı. Hani ve oradaki adamların, oradaki insanların emin ol hiçbiri o köprüden geçmeyecek. Ve geçmediği halde o köprünün kullanılması hani yapım aşamasındaki parayı kendi emin ol hani vergilerini ödediler. Yani köprü olmadan da trafik ilerliyordu. Köprü olmadan da hani bir şeyler oluyordu. Feribot kullanıyorlardı. Bursa üzeri gidiyorlardı. Köprünün gereksiz olduğunu düşünüyorum. Kendim Çanakkale'li değilim ama hani Çanakkale'ye yakışır mı? Yakışır ama gereksiz olduğunu düşünüyorum. Ekonomik olarak da şöyle söyleyeyim. 22 yaşındayım. Okumuyorum. Gerçekten okumuyorum. Okumak isterim tabii ki de ama okuyamıyorum. Çünkü asgari ücretle çalışıyorum. Emin ol hani dersin ki ailenle yaşıyorsun. Evet ailemle yaşıyorum ama hani aldığımız maaşı herkes biliyor. 4250 lira maaş alıyoruz. Hani emin ol maaştan bana belki 1000-1500 lira falan ancak kalıyor. Hani borç, harç, ihtiyacım oluyor. Kendime göre ihtiyaçlarım oluyor tabii ki de. Hani 2 sene önce benzin litresi 7-8 liraya çıkarken hani Türk halkı çok şikayet ediyordu. Şimdi 22 lira. Hani 22 liradan 20 liraya düşsün diye uğraşıyoruz. Gitgide kötüleşiyor. Emin ol hani yakında da 30 lira olacağını düşünüyorum. Hani gerçekten içler acısı. Hani Türkiye hiç böyle değildi. Hani 5-6 sene önce siz biliyorsunuz. Hiç böyle bir ülke değildi burası ama bilmiyorum yani 2023'te ne değişecek ne değişmeyecek emin ol hiç düşünemiyorum bile. Yani hani ama yapacak bir şey yok. Geçinmeye çalışıyoruz, geçiniyoruz. Geçinmeye çalışıyoruz yani daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ama ülkemizin durumu vahim. Bunu herkes biliyor. Hani siz de biliyorsunuz. Hani Z kuşağı diye bir kuşak var. Ben de o kuşağın içindeyim. Hani gönlümüzce olsun. Hani biz de isteriz ki yurt dışındaki öğrenciler gibi, yurt dışındaki bizim yaşıtlarımızdakiler gibi ülke ülke gezelim. Ama emin ol buradan Bursa'ya gidiyorum. 200 lira bilet ödüyorum. Hani onlar 200 birime ülke değiştiriyor. Ben 200 birime şehirden şehire zar zor gidiyorum. Acınası bir durum. Olmaması gereken bir durum. Yani kendi ülkenin vatandaşını düşünmüyorsan ya o ülkeye bir hayrın olacağını düşünmüyorum ben açıkçası. Yani kötü. Kötü bir durum olduğunu düşünüyorum. Ekonomik durum da kötü. Ha, iyiler var mı? Var. Ama benim kendi ailem hakkında konuşayım. Yani kötü sonuçta geçinemiyor. Adam akıllı konuşalım burada. Geçinemiyoruz. Olmuyor. Hani çalışıyor muyuz geçinmeye? Çalışıyoruz ama olmuyor yani. Ülkemizin durumu vahim. Yani 10 kişiye sorun. 10 tane gence sorun. 8'i benim için hani 8'i şöyle söyler, kötü söyler yani. 2 tanesinin iyi diyeceğini düşünüyorum. Yani gerisi gerçekten bizim gibi ülkeler hani geçinmeye çalışıyoruz ama yok. Yani 8 tanesine sorun.
8 tanesi kötü diyecektir. Yani emin ol, hani kötü. Ülkemizin hali, durum kötü yani, vahim, gerçekten vahim. Gerçekten imkanım olsa, hani biraz yabancı dilim olsa, örnek veriyorum. Nereye gitmek istiyorum? İsveç'e gitmek istiyorum. İsveç hakkının konuştuğu dili öğrensem sonuçta hani konuşa konuşa anlaşıyoruz. Gitmek isterim. Gerçekten hani şu an bile olsun ailemi gözümün önüne alırım. Ben Yunanistan'a bile razıyım. Yani gerçekten Yunanistan'ın ekonomisi kötü diyorlar. Hatta iflas içinde diyorlar. Ama emin ol bizden daha iyi geçiniyorlar. Ben gitmek isterim. Gerçekten hani giden gitsin diyor. Versin benim bilet paramı. Bakın paramı alamıyorum yani öyle söyleyeyim. Versin benim uçak biletimi. Koysun benim cebime harçlığı, ben giderim. Durmam. Bir dakika bile durmam. 2015 senesinde bunu söylese dururdum. Ama 2015 senesindeki Türkiye değil. Hani 7 senede çok şey değişti. Görüyoruz çünkü herkes görüyor. Yani şu arkadaki motorlar 2015 senesinde 5 bin lirayken şunlar 30 bin liradan başlıyor. İşler acısı. Yani bir telefon almak için 4 ay çalışıyoruz. Amerika'da bir adam bir maaşıyla bir tane araba, bir tane telefon, bir tane PlayStation 5 örnek veriyorum. Bunları alabiliyor yani. Alım gücümüz çok düşük. Alım gücünün yüksek olması lazım. Yani ben giderim yani şahsen. Hani bizimkiler gitmesine gider, gidebilirler ama yurt dışındakilere Türkiye'ye gider misiniz derlerse onlar gitmeyi kabul etmez. Yani çünkü biliyor hani Türkiye'nin halini. Ben burada rahatım diyor. Buranın rahat, oranın rahat olduğunu biliyorlar. Buraya gelmek istemezler. Bizimkiler gitmek ister mi? İster. Çünkü niye? Burada bir yıllık maaşıyla şu motor alabiliyorsa adam orada kendine ev dizayn. Alım gücü diyelim buna ya. Her yani alım gücümüz emin ol hani Papua Yeni Gine'nin parası bile bizimkinden daha yüksek oldu. Şu an artık hani paramızın hiçbir anlamı yok. Yani cebimde benim 500 lira varsa bana 2 gün ya yetiyor ya yetmiyor yani. Hani simit yesinler, onu yesinler, bunu yesinler diyorlar ya. Bunları konuşanlar 5-6 yerden maaş alıp aylık cebine 300 bin lira para sokan adamlar. Hani bizim maaşımız 4 bin lira ama onların aylık maaşı 300 bin lira. Onlar 300 bin lira aldıkları halde böyle konuşuyorsa yani bir şey diyemiyorum yani. Durum.
Şimdi ben 23 yaşındayım. Şu an ben askerim. Yani 2019-2018 zamanlarında yani çok iyi şahsen benim arabamız vardı. Evimiz, yurdumuz. Şu anki milletimiz hani vermiş, oyunu vermiş ama kullanmış. Şu anki bizim devletimiz haksızlığın kralını yapıyor. Afganını tut, Suriyelisini tut. Hani nasıl anlatayım ki size? Yani ki şu anki millet yani bir milletvekili olsun, bir başbakan olsun, milletin içine girip de bir eve gidip bir dolabını açıp da bakması, hani sabah ne yeniyor, o adam çalışıyor mu, çalışmıyor mu? İşkur diyor mesela. İşkur'a gidiyor, başvuru yapıyor ama çalışamıyor.
Ben ne diyeyim yani şu anki gençler tam okuyor. Ben Sağlık Meslek Lisesi mezunuyum. Atanamadım yani şu an boştayım mesela ben çalışamıyorum. Ben gidiyorum ne yapıyorum? Hamallık yapıyorum, kaynakçılık yapıyorum. Orada burada çalışıyorum. Şu an askerdeyim ama yemin ederim yani şu an ailemizden para yani alacağız ama utanıyorum almaktan. Yani iş çünkü çalışmıyorlar. Hepsi boşta. Yani mesela bir mazot alıyor, bizim tırımız var, bilmem cart var, alamıyor. Çiftçi. Çiftçi zaten hiçbir şey yapamıyor. Elektriktir, carttır, curttur zaten bütün masrafı ona gidiyor. Ha, gençlere bakıyor ama gençlere isyan ediyorum. Gençler şu anda hep uyuşturucuda. Millet uyuşturucu içiyor, alkol içiyor, çalışıyor ama o hani kazancı ne yapıyor? Cebine koymuyor. Ya gidip bir ekmek alıyor ya bir domates alıyor. Zaten uyuşturucu içen adamdan hiçbir şey beklemeyin. Çok şükür içmiyoruz da yani içmesinler de bu yani başka ne olabilir? Yani şu an millet isyan ediyor diyebileceğim bu. Esnaf hele, esnaf hiçbir şey satamıyor. Selamun aleyküm diyor, adam aleyküm selamını almıyor. Çünkü biliyor bizim yani küçük bir şey alacağımızı, büyük bir şey alamayacağımızı. Bu. Başka ne olabilir? Başka yok. Yani devlet artık yani gözünü açsın. Bir de haksızlık yapılan çok yerler var. Mesela ben Kürdüm, Mardinliyim. Hani şu an Afganıdır, Suriyelisidir. Bir dükkana giriyorsun, Arapça yazısı var. Mesela bu dükkanda bu bulunur. Niye Kürtçe yazılmıyor? Öyle değil mi? Arapça yazı var, Afganca yazı var ama Kürtçe yazı yok. Benim anam Kürtçe bilmiyor. Gidiyor dükkana mesela hani bir yazı olsa, bir Kürtçe yazısı olsa mesela ona bakarak okuyabilir. Ama yok. Yani öyle bir haksızlık yapılıyor ki şu an bizim devletimizde. Ya çok şükür Türküz, Cumhuriyeti falanız ama Kürdüz. Yani farkımız var. Başka ne diyeyim ablama? Ne diyeyim? Vallahi millet isyan ediyor, bu kadar diyebileceğim şey yok.